Merhaba arkadaşlar. Bu günün dördüncü videosu olacak sanıyorum. Bir tane map videosu yükledim. Bir tane duyuru videosu yükledim. Bir de Minecraft'ın 3. bölümünü yüklemiştim. Bu da son bölümümüz olacak arkadaşlar. Bu bölümde sizden gelen yorumları okuyacağım arkadaşlar. Ve sizden gelen yorumları okurken de okuduktan sonra da arkadaşlar size harika bir Google çeviri bug'ı göstereceğim. Biraz sıkıntı bizim imkansız vardır. Bu arada arkadaşlar PES 2015'in inmesine çok az kaldı. PES 2015'i nasıl indirip kurabileceğinizi göstereceğim size. Yarına sanıyorum onu yaparım. Belki yarın video çekemeyebilirim. Çarşamba çekebilirim belki. Şimdi buraya YouTube'a gireyim önce. Çeviriyi sonra göstereceğim. Çeviri bug'ını. Öncelikle kanalım nerede? Ve buradan arkadaşlar hemen ilk videomdan başlayayım. Minecraft map yükleme. Buna da hiç yorum gelmemiş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ın map'ini merhaba arkadaşlar.
Şunu da nasıl yaptığımı sonra arkadaşlar vardır, olacaktır belki. Genelde çünkü bu videolar şey alıyor. Sonralardan yorum alıyor, like alıyor. İlk başlarda hiçbir şey.
Merhaba.
Bu da böyle başlıyor mesela. Bunları gösterebilirim size bir ara. Şu bugün yüklediğim ilk 3 videoya henüz bir yorum gelmemiş. Evet. Bunlara henüz bir yorum gelmemiş. Şöyle adayla oynuyoruz. 2'den başlayayım. Buna 19 görüntülenme, 7 like gelmiş. Arda Gaming adlı arkadaşım.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar.
Sen video atarsın da ben Allah'ım nasıl bir sestir o. Like yazmış. Sen video atarsan ben beğenmem mi yazmış. Ben de onların bu yorumlarını böyle. Bu kanal çok güzel. Part 3 çek. Abi Agario çeker misin demiş. Ali Arkan adı. Ali Arkan'la bir şey soracağım. Kardeş kanal derken Mert'i mi kastediyor acaba, anlayamadım. Neyse, Mert'i kastediyordur diye düşünüyorum ve yorum yazmıyorum. Şimdi part 1'e geçiyor. Bu da 16 görüntülenme, 7 like almış. Mısır, video, mutluluk. Ha pardon. Mısır artı video eşittir mutluluk. Mal gibi böyle bir kalp yapmaya çalışmışım ama yapamamışım. Yorum kaldır. Ya bu kalsın. Akinator çeker misin demiş. Yanıt yazayım hemen. Galiba çekebilirim yani. Çekerim ya. O kadar da sıkıntı olmaz. Bu Neşeli Sakızlar diye bir oyun var. Onu da çeker misin? Onu da oynar mısın ya? Onu da oyna yazmış işte ya. Hiç oynamadım, bakmadım. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Abone oldum. Teşekkürler abi. Kalbi burada mal gibi kalbi yanlış yazmışım ama bunu silmeyeceğim. Bunu düzenle yapacağım. Şimdi nasıl yapıyorduk lan biz onu? Ha. Ha, bunun tersini yapacağım işte. Nasıl yapacaklar? Bak şunun tersini nasıl? Ha tamam. Yaptım. Kalbimi de koydum. Ha sana da koyayım hadi. Gerçi istememişsin ama yok. Kötü bir şey yapmayalım. Olsun sana da koyuyorum. Bu baştaki Arda Gaming'i sil gitsin. Batırdım ortalığı. Minecraft Part 2'ye geçiş yapayım. 36 dakika video bana.
Hepinize
Bölüm 3. Herkes aynı yorum yazıyor.
Evet, yani şey yazdıktan sonra dislike atan mal, böyle şeylere gerek yok. Evet, görevimiz uymayan arkadaşlar bizim kardeş kanalım. Efe'nin şu an bilgisayarı bozuk. Yapılınca seriye ben de devam edecek. Tabii kendi de isterse demiş. O zaman bilgisayarım bozukken yazmış bu yorumu. Ben de şöyle bir şey yazdım. Yorum olarak yazayım, ona da gitsin. Orada görsün. Olmuyor mu? Salla. PES 2016 videosuna bakın. Hangi çeşit yorumlar gelmiş. 25 görüntülenme almış. 7 like almış. En alttan başlayacağım. Allah'ım sesine. VVA 2K15 gösterir misin? Gösterir misin derken yani crack olaraksa crack olarak gösteririm. Olur yazayım şöyle. PES 2015 gösteriyorum zaten. Senin yorumunu görüp PES 2015 şey yaptım. İniyor şu an PES 2015. ETS. Ya bakın ETS'nin durumu biraz kötü çünkü ben ETS'yi satın aldım arkadaşlar Steam'den yani şimdi. Ama olsun ya, sizden değerli mi? Değerli değil tabii ki de. Sizin için gösteririm. Belki yazayım ama yine de. Skyrim. Oyun güzelse neden olmasın yazayım şöyle. Balı çeker misin? Buna da aynı şey yazayım. NFS. NFS gösterebilir miyim ama NFS'nin de 50 trilyon tane oyunu var ya. Ben karbonu gösteriyorum.
Lan ben niye bu çocuğa yanıt yazamıyorum? Yazamıyorum. Lan ben engelledin mi beni? <laughs> Lan ya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft nasıl?
Aa, bravo işte ha. Bura bir şey gelmemiş. Ben de böyle ilk videoma yorum gelmesini istiyordum en çok ama ilk videoma hiç yorum gelmemiş. Olsun, sıkıntı değil. Şu Chubby Bunny'ye girelim. Aa, ben bu videoyu beğenmemişim. 8 like olsun. Kardeş kanalımız Mert için hayranınım. Hayranlık pek güzel bir kavram değil ya. Onun yerine takipçiyim derler. Başka challenge'da yapar mısın? Düşünce nedir abi? Yeni bir video çeker misin? Arkadaşlar burada ben bu kanala tek başladım ve tek devam etmeyi istiyorum. O yüzden maalesef çok isterdim fakat hayır yazacağım. Başka challenge'da yap. 7 saniye challenge yap. Rekor denemesi yap. Ağzım biraz küçük galiba. Küçük galiba.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ben de bilemiyorum.
Bugün size çok bir challenge yapacağım. Gördüğünüz gibi
Şu an çok çok şey merak ettim.
arka planımda,
Şurada görmüş olduğunuz şey ne acaba?
yani benim arka planımda
Program çok merak ettim şu an. Neden? Amaçsızca merak ettim. Benim zaten daha videom yok. Var mı? Aynen yok. O zaman arkadaşlar ben hemen çeviri bug'ını göstermeye gidiyorum.
Evet arkadaşlar, çeviri bug'ı çok kolay. Direkt çeviri yazıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Buradan hiçbirine basmıyorsunuz. Direkt şuraya metin girin, önceden şuraya İngilizceyi şuradan şöyle Türkçe yapıyorsunuz. Bu İngilizce oluyor zaten otomatik. Ben buraya metin girin ben yazıyorsunuz. Ve çıkan sonucu görüyorsunuz. Ben burada söyleyecek söz bulamıyorum. Resmen bize dalga geçiyor Google. Söz sizde diyorum, başka bir şey demiyorum. Yani evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz videolar kanal klasik konuşma. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.